Bitlis-Diyarbakır Karayolu Bitlis Deresi mevkiinde Bitlis Çayı Viyadüğü adını adlandırdığımız yapı yaklaşık iki yıl önce imalatına başlanmış bir yapıydı. Ee, yaklaşık bir ay önce Sayın Ulaştırma Bakanımızın teşrifleriyle ve son kaynağını yapmasıyla e, bitme aşamasına gelmişti. Onun üzerine atılan son kat asfaltla beraber de artık vatandaşlarımızın kullanımına bir hazır duruma geldi. Aydınlatmasını da bitirmek üzereyiz. Önümüzdeki günlerde ayın yirmi ikisinde yine e, alanda Sayın Ulaştırma Bakanımızın katılımlarıyla, uzaktan da video konferans yoluyla Sayın Cumhurbaşkanımızın e, koordinesinde ve katılımlarıyla biz Bitlis Çayı Viyadüğü'nü açmış olacağız. Tabi bu viyadük e, Yılların korkulu e, mevkisi olarak adlandırılan Bitlis Deresi olarak adlandırılan yolun e, yükünü çok ciddi anlamda rahatlatmış olacak. Çünkü malumlar olduğu üzere orada özellikle kışın ciddi anlamda heyelan yaşıyorduk. Bu heyelanlardan kurtarmış olacağız vatandaşlarımızı, riskten kurtarmış olacağız. Ve vatandaşlarımız e, itme sürme tekniğiyle yapılmış olan, dünyanın teknik anlamda çok nadir bir e, eserlerinden birisi olan Bitlis Çayı Viyadüğü'nde seyahat etmenin keyfini ve huzurunu yaşayacak.